Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle klavye tanıtımı yapacağım. Birinci klavyemi gösteriyorum. Arkadaşlar bu birinci klavye. Bu eski klavye. Bu da yeni klavyem arkadaşlar. Böyle şöyle göstereyim. Yeni klavye. Şimdi arkadaşlar hangisi daha iyi hangisi daha kötü yapacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar şimdi bunu açayım. Bu arkadaşlar böyle bir klavye. Eski klavye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun seslerine bakacağız yani. Mekanik gibi arkadaşlar, bakın. Hemen hızlı oynanıyor. Bakın mesela şöyle. Bu da UPS kablosu. Bayağı bir uzun yani. Bakar mısınız arkadaşlar? Tamam. Kablonun uzunluğunu görüyor musunuz? Ve arkadaşlar sesi anlarsınız. Ses size geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Sesi böyle güzel. Işıksız ama. Işıkta alacağım kendime. Böyle şeyleri var. Bunda ise arkadaşlar Pro Gamer. Bu 35 TL. Hatta arkasında göstereyim bakın. Yazıyor arkadaşlar. Bakın 35 yazıyor. Görmüyorsunuz galiba. Şurada 35 yazıyor. Şöyle. Bu da 35, 36 filan internetten baktığımda öyle civarlarda gözüküyordu. Burada shader tuşları var. Burada interest var. Alt gir bilmem ne. Ama arkadaşlar bunun şurada ışığı var. Bunun ise şurada ışıkları var. Hatta şuradan kilitliyordum ben klavyeyi. Arkadaşlar bu yarısı çalışıyor, yarısı çalışmıyor. Niye sorarsanız kırdım ben bunu. Bakın hatta kırık izlikleri var. Şurada da var. Onun için bunu aldım. Şimdi arkadaşlar siz bu mu daha güzel? Böyle çalış. Yani daha iyi yoksa bu mu? Siz belirtin arkadaşlar. Bu eskiyim niye kırdınız derseniz bir oyun oynadım. Adam beni polisler yakaladı. GTA San Andreas'te. Onun için ben de kaçmayı yaparken polis yakaladı. Ben de klavyeyi tuttum vurdum. Arkadaşlar ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bakın şöyle hareketi var. Ama arkadaşlar bu daha güzel. Hatta size özelliklerini de göstereceğim. Özellikleri neymiş? Yüksek performansı varmış. Lazer grafik karakterler. 1 mm 5 kutucuk kapalı bakır kablosu varmış. Büyük boy tuşlar ve rahat pejdası, yumuşak ve sessiz çalışan oyun klavyesiymiş. 9 milyon tuş ile dijital hayatın tadını çıkartın. 10 milyon basım ömrü varmış.
Bakın şurada da zaten yazıyor. Platon. USB girişte şurada yazıyor. Bu bence güzel mi? Bana göre güzel arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. 35 TL. Uygun fiyat çıkarttım arkadaşlar. Şurada tuşları var. Oyun tuşları. Şurada oyun tuşları. Mütübetya tuşları arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Bu yani ucuz oyun klavyesi ama ışıksız. Ama iyi yani. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu klavye mi yoksa bu klavye mi daha iyi belirtin arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.